Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük bir kaçamakçılık yaptık ve şeritli parka girdik. Evet. Bir şey oldu.
Hadi ikimiz yapalım Elanur.
Şeritlerle daha zor bakın. Şuraya atladık. Durun da.
Şengül dur. Bir ben tek mi yapayım?
Aa!
Dur ben bir tek yapayım ne olur. Şengül bir in. Bir ben bir tek yapayım. Hadi.
Ya çekil abim tek yapacakmış. Ayağı yere değiyor. Allah belanı versin. Abla bileklik satıyorum. Takıldık arkadaşlar. Ay, ay, ay. Küçücük bir kaçamakçılık yaptık. Ama canımız sıkıldı. Orada bankta oturana kadar.
Ayakkabısı çıktı. Dur biraz yükselteceğim.
Bence bitirelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.